Diyoruz ki F, sünnetin Kur'an'ın lafızlarını beyan etmesi. Bazen Kur'an'daki bazı lafızların beyanına ve tefsirine ihtiyaç duyulur kardeşler. Sünnet ise gelip bu lafızların anlamını ne yapar bize? Beyan eder, tefsir eder. Örneğin Fatiha suresindeki gayril mağdubi aleyhim, gazaba uğramışların değil, velad dallin, sapkınlarınkine de değil ifadeleri gibi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ise gazaba uğramışları Yahudiler, sapkınların ise Hristiyanlar olduğunu beyan etmiştir. Hatta ben mesela bazı müfessirlerin veya ilim ehlinin icmayı zikrettiğini gördüm. Bu ayetteki tefsirde icma vardır diye. Yani Yahudiler mağdup olanlar, kızılmış olanlar, gazaba uğramış olanlar, dalin ise Hristiyanlar olduğuna dair. Ki aleyhissalatü vesselam da bunu söylüyor. Ahmet, Tirmizi ve başkalarında sahih senetle gelen rivayette Adi İbni Hatim diyor ki: "Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel mağdube aleyhim el yehudu ve inned dâlline en nesara." Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki muhakkak ki gazaba uğramışlar Yahudiler, sapkınlar ise Hristiyanlardır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvetin. Onlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Enfal 60. Müslim'deki rivayette ayette geçen kuvvet ifadesini aleyhissalatü vesselam ne yapıyor? Atmak olarak açıklıyor. Atmak. Ok atma gibi. Ve diyor ki kuvvet ancak atmaktır. Yine mesela başka bir örnek. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً. Güzel iş yapanlara karşılık daha güzeli ve bir de ziyadesi vardır. Şimdi güzel iş yapanlara daha güzeli, bunu anladık. Ama bir de ziyadesi vardır. Nedir o ziyade? Şimdi hakikaten bu açıklanmaya ihtiyaç duyuyor. O yüzden mesela burada ayetteki ziyadeyi Peygamber Rabbe bakmak olarak açıklıyor, tefsir ediyor. Şeylerin mesela Mutezile'nin, özellikle günümüzde yaşayan ibadilerin de mesela bir şüphesi vardı. Bu şüpheye ben reddiye vermiştim geçen derslerde hatırlarsanız. Şimdi de buradayken kısaca değineyim. Bizim mesela getirdiğimiz çeşitli deliller var değil mi? Kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'nin görüleceğine dair. Mesela onlardan bir tanesi de bu ayet. Diyoruz ki bakın diyoruz, bu ayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel iş yapanlara karşılık olarak daha güzeli ve bir de ziyadesi vardır ayetini. Peygamber oradaki ziyadeyi Allah'ın yüzüne bakmak olarak tefsir ediyor dediğimizde diyorlar ki özellikle Mutezile ve İbadi sünneti ne yapar? Kur'an'a vurur. Diyorlar ki ne Arap dilinde ne başka bir anlamda. Nerede ziyade yüze bakmak anlamına geliyor? Ziyade ziyadedir ya. Demek ki kilo domatesin ziyadesi mi, biberin ziyadesi mi, ziyade bir kuru daha tabi falan tavuklu olsun. Ne yani ziyade diyor. Sen nasıl Allah'ın yüzüne bakma olarak anlatıyorsun? Ben buna çok ilmi bazı açıklamalarda bulmuştum geçen derste. Ona dönülebilir ama en fazla şunu da söyleyeyim. Kur'an'daki bazı ifadeler vardır.
Bu ifadeler bize gelmiştir. Ama şeriat ne yapar? Kelimelerin içerisine ziyade özel anlamlar ne yapar? Koyar. Aksi takdirde de birisi gelir der ki ya kardeşim namaz dua der. Sen nereden geldin eğil kalk. O zaman namazı da inkar et, mutezile edersin. Doğru mu? Bunun gibi yani. Ki mutezile amel imana sokuyorlar. İman sadece tasdik demek. Nereden soktun ameli imana? İşte naslarla falan. Olmuyor işte. Tamam, o yüzden bu ayet tam vecihi üzerinedir. O yüzden diyeceksiniz ki tamam eyvallah. Ziyade kelimesinin tek başına lügat olarak aldığında anlamı yoktur ama ziyade bir fazlalık demektir. Ve bu fazlalığın ne kastedildiğini peygamber ne yapıyor? Söylüyor. Neden? Kur'an'ın sünnette çeşitli ilişkileri var ve bu ilişkilerden birisi de nasıl koyduk ismini? Sünnetin Kur'an'ın lafızlarını ne yapması? Beyan etmesi.